Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz 2012 model Audi A5 2.0 Turbo FSI aracımızda yapılan işlemlerimizden bahsedelim. Arabamızın arkasına S5 difüzörümüz montajı yapıldı. İthal malzemedir. Arka kısmına S5 egzoz uçları yapıldı. 2 adet sessiz olacak şekilde egzoz sepeti spor susturucularından takıldı. Muayeneden geçecek tarzda ürünlerimizdendir. Kumandalı değildir. Arka kısmın Y pipe'ını yapmışız. Ekonomi sınıfı demir olarak yine el işçiliğiyle yaptıktan sonra taşlama işlemleri yapılmış. Şu kısımda bir flanşta ayraç işlemi koymuşuz istendiğinde sökülebilsin diye. İndirelim. Arabanın bir yerden simetrisini de gösterelim.
İndirelim aracı.
Ön tarafa geçelim. Ön tarafta araca haricen RS5 Quattro panjur takmışız. Bunlarda birkaç model var. Yine söküm işlemlerini biz göstermiştik. Alt kısmı Quattro yazısız olan modelleri var. Renk olarak Piano Black siyah değil, yine farklı renkte olanları var. Müşterimizin tercihi bu renkte oldu. Yani bu modeli beğendi. Biz de beğendik açıkçası. Güzel oldu. Şimdi arabamızın sahibiyle kısa bir hasbihal edeceğiz. Nedir ne değildir. Ön tarafta yapımı devam eden projelerimizden bahsedelim. Bir ön farımız var. Arabamızda aero tampon, aero dönüşüm işlemleri yapılmış. Arka kısma bizim K susturucularımız sağ ve sol taraftan eşit hava vermesi için kullandığımız susturucularımızdan takılmış. Yüzlük krom egzoz uçlarını yapacağız. Şöyle gösterelim. Talep de doğrultusunda 100-114 Akrapovic farklı renklerde yine uygulanılabilirdi. Müşterimiz yüzlük krom istemiş. Ön tarafta yine yapımı devam eden bir aero dönüşüm projemiz daha var. 1.4 TSI arabada komple downpipe, varex, yazılım, egzoz sistemleri olarak işlemler yapılmakta. Downpipe üzerinde orijinalinde mevcutmuş. Biz geri kalan işlemlerini yapıyoruz. Şöyle gösterelim. Krom borularımız yapılmış. Üzerinde bir downpipe var. Çok başarılı değil ama yine de tercih meselesi. Müşterimiz bunu istediği için biz malzemeye buradan sonrası olarak devam ediyoruz. Normalde bizim downpipe'larımızda burada spiral var. Burada yine flanşlı sistem kullanmış ama çok da sağlıklı değil. Şimdi güzel bir sohbet edelim arabamızın sahibiyle. Panjurun da önde inmiş hali bu şekildedir. Yine sökülme aşamalarında videolarını paylaşmıştık. Bizim bahsettiğimiz downpipe'larımız şu şekilde. Bunlar da orta kısımlarında güzel oluyor. Evet, yerden şöyle gösterelim. RS5 dönüşüm projesi muayeneden geçer. Sessiz bir sistemdir. Güzel oldu. Siz böyle alalım, buyurun. Abi hoş geldin. Şöyle bir arabamızın yanına doğru alabilir miyiz sizi?
Tabii ki.
Ayağına sağlık.
Demek. Teşekkür ederim.
Şeref verdin.
Çok sağ olun.
Nasıl olmuş?
Valla şöyle söyleyeyim. Gelmeden önce benim aklımda bir proje vardı zaten. O yüzden o tam aklımdaki projeyi de şu an görüyorum. O yüzden çok mutluyum yani açıkçası.
İşçilik içine sindi mi abi?
İşçilik çok işmesinde. Panjur. Her şey yani yavaş yavaş acele edilmeden hani son derece dikkatli bir şekilde yapıldı.
Fizör, egzoz uçları. Şimdi siz dün geldiniz. Dün buradaydınız sabah saat 9.30-10 gibi. Böyle saat 11-12 gibi dedin ki bu iş biter dedin.
Evet.
Değil mi? Yani baktın dedin ki hani iş hızlı gidiyor.
Ya aklımda öyle vardı.
Dedin ki bu iş biter. Sonra baktın saat 1, 2, 3 oldu. Dedin ki abi bu iş bitmeyecek.
Yok, evet.
Çünkü parça parça böyle hani santim santim işleyerek gittiğimiz için işi de artık anlamaya başladın görünce. Ki düşün biz sadece bir arka kısmı yaptığımız halde bu kadar.
Yani ondan sonra malzemeler çıkartılıyor, taşlanıyor, boyanıyor. Bayağı bir zahmetli bir işlem.
Benim tahminimden çok daha bir işçilik var burada. Ve yani dikkatli bir şekilde özenle yapılıyor.
Hak ettik mi abi aldığımız parayı?
Abi kesinlikle hak ettiniz yani. Ben hani aklımdaki ben de şu an yani. O yüzden mutluyum.
Abi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Allah kaza bela vermesin.
Çok sağ olun.
Yani arabada ses çok az, böyle minik bir ses vardı. Onu da bir dinletelim aslında. Yok açısından ama yine de hani bir gönlü olsun. Bir marş ver yani. Bir marş verelim.
Bakalım bir şey.
Bir duymuş olsun. Yani arkadaşlar ses yok hükmünde. Muayeneden geçeceği şekilde ama arka sürücü iptal olduğu için bizim kullandığımız spor sürücü çok minik bir ses olur. Gaz ver. Çok hafif, farkında mısın?
Evet. Çok tatlı bir ses olmuş.
Evet, çok minik, çok hafif bir ses var. Yani bu muayenede çok sıkıntı çıkartacağı veya polis çevirmesinde sıkıntı olacağı bir durum değil. Minik bir ses. Tabii bu yüklendiğinde gaza biraz daha böyle bir çatara patara yapar, bir çatırdama yapar. Güzel oldu. Sesi arttırmak isterse ön tarafa dokunuruz. Sesi istediğimiz oranda %10, %20, %30 arttırabiliriz. Abi hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah kaza bela vermesin.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Hoşçakalın.
Çok sağ olun.
Arkadaşlar çok yoğunuz. Diğer projelerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.